Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu kimler neden mobbing uygular iş hayatında, özel hayatımızda, neden narsizm, neden manipülasyon şeklinde davranışlarla karşı karşıya kalıyoruz ve bunların karşılığında neler yapmamız gerekiyor? Kişiler neden mobbing ya da manipülasyon ve daha Türkçesi söylersek işte sizin üzerinizde liderlik kurma çabası yahut da sizi karalaması, negatif eleştirilerde bulunması, enerjinizi aşağı düşürmesi, sizin modunuzu aşağı çekmesi, mobbing, manipülasyon. Bunları bu şekilde Türkçeleştirebiliriz ki keza zaten böyle söylediğimde daha çok anlamlı hale geliyor. Neden insanlar bunu yapıyorlar? Öncelikle siz durduk yere hiçbir şey yokken negatif bir eleştiride bulunuyorsa bir insan, işte atıyorum tam tersi istikamette övgüler de yağdırır size. Ama bir anda işte ne bileyim ya işte ayakkabın çok çirkin, saçın böyle olmamış, işte bunu yapmışsın ama hiç güzel olmadı, yani pek olmamış, öyle olmuş, böyle olmuş gibi. Altında bir anlamı varsa ya da bir pozitife işaret ediyorsa, yani sizin gelişmeniz için bir şey içerikliyse zaten siz onun tavsiye ya da bir geri dönüş, bir feedback olduğunu anlarsınız. Ama bu alenen anladığınız şeyin hiçbir anlamı yok, hiçbir sebebi yok. Ona ne? Senin terliğinden, saçından, küpenden, tokandan diyebileceğiniz noktalardan bahsediyorum. Bunlar genelde manipülasyon, mobbing şeklinde iş hayatında ya da özel hayatlarımızda karşımıza bu dönemde çok çıkıyor. Neden? Çünkü güç artık daha çok bilgiye, üstün gelmeye, liderliğe, işte karakterize üstünlük sağlamaya bağlandı ve insanların güçlü olduğu yer artık iş hayatı, maddi dünya, işte kapital sistemin içerisinde title, ünvan, işte konum, kariyer gibi noktalar ya da ilişkilerde bir başarı sağlama içgüdüsünde insanların çok çaba verdiği bir dönem. O yüzden böyle şeyler de yoğunlukla iş hayatımızda da ilişki hayatımızda da paralel bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ben yine güncel enerjilerden, yani evrensel olarak içinde bulunduğumuz dönemden kendim gözlem yapıp deneyimler çıkartarak biliyorsunuz konuları seçiyorum. İnşallah daha çok buluşacağız bundan sonra. Durduk yere negatif eleştiride bulunan bir insan. Mesela ben bir iş konulu, proje konulu bir görüşmeye gitmek üzereydim. Ve görüşmede bulunacağım kişiler de işte toplumda lider vasıflı kişiler, işte bazı projeleri yöneten kişiler.
Bana kendileri ulaşmalarına rağmen mesela şöyle bir şeyle karşılaştım. Çok övgü, çok beğeni, çok takdir, birlikte çalışmak isteği falan gibi bir durum. Ama artık tamam hani okey beraber çalışabiliriz gibi bir şeylere girdiğimiz noktada durduk yere bir negatif, alakasız bir yerden bir eleştiri geliyor. İşte atıyorum yani bu tür kıyafeti sana pek yakışmıyor falan. Kıyafetle ne alakası var? Yani biz iş yapacaktık gibi. Bunun anlamını aramanıza gerek yok. Böyle bir kalırsınız zaten. Hani nereden çıktı ya filan dersiniz. Hani böyle bir negatif eleştiride bulunuldu. Çok ciddi bir sınavdır arkadaşlar. Karşınızdaki kişi sizinle çalışacağında ya da bir iş ortaklığı yapacağında ya da o bir ilişkinin içinde de aynı şekilde bir taraf lider olma içgüdüsünü eğer kendini tanımıyorsa egosal frekanslarda yaşayan insanlar yaparlar bunu zaten. Hani bunu açıklamaya gerek yok. Özgüvenli bir insan zaten liderdir ya da lider vasıflarıyla lider olduğunu ispatlamaz. Zaten sizi iyiye doğru yönlendirirken onun liderliği ortaya çıkar. Ama bu tip durumlarda içsel olarak özgüvenini bulmamış, belli bir egosal sistemin içerisinde liderlik konumuna gelmeye alışmış bir insan sizi bu şekilde domine etmeye çalışır. Orada aslında yakalamak istediği bir nokta var. Size negatif bir eleştiri yaptığında bakalım onu değiştiriyor musun? Ya işte bu sana olmamış dediği bir şeyi gördüğünde karşındaki insan uyum sağlamak içgüdüsüyle onu yapmayı kesmek, işte onu değiştirmek. Siz sadece onu değiştirdiğiniz anda lider kişinin kendisi olduğunu, yani sizin üzerinizde bir manipülatif etki yaratabileceğini algılıyor. Tamamen karanlık bilinçaltıyla, ki bu dönemlerde daha karanlık varlık taraflarıyla henüz çözülmeyen insanlara karşı neler yapabileceğimiz üzerine biraz daha yoğunlaşacağım. Davranış bilimlerinden ziyade daha enerjisel alanımızı korumakla ilgili videolar paylaşıyor olacağım. Bu gibi durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Siz akıl istememenize rağmen ya da hiç konu mevzu bahis o olmadığı bir noktada karşınızdaki bir insan, birlikte ortaklık edeceğiniz ya da çalışacağınız ya da bir ilişki içinde olduğunuz bir insan size durduk yere bu şekilde bir tavırla yaklaşıyorsa sessiz kalıp onu kendi içinizde sorgulayıp bu kişinin bunu bundan dolayı yaptığı hakkında zaten size şu an bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Tam tersine o tarafınızı, onun negatif olarak eleştirdiği tarafınızı ön plana çıkartmaya yönelin. Siz karşılığı olarak ona da aynı şeyi yapmaya çalışmayın. Onun sizde eleştirdiği ama altında hiçbir tutarlı tarafı olmayan, tabii ki zaten bir şeylerin, ortak yapılan bir işin, ilişkinin, projenin daha ileriye gidebilmesi için olumlu bir şekilde feedback anlamında eksik olan bir tarafı ortaya çıkardığını anlarsınız zaten. O kişi nereden anlarsınız? Olumsuz bir cümle yapısı kullanmaz. Olumlu bir cümle yapısı kullanır. Bu alttaki niyet artık kişilerin ifadelerinden, davranışlarından ya da neyi ne zaman söylemeyi seçtiğinden anlayabilirsiniz. Bu bir ipucu olarak kabul edilebilir. Direkt yıkıcı, moral bozucu, negatif bir şekilde birisi bir şey ifade ediyorsa onun altındaki niyet iyi aranamaz. O bir mobbing içeriklidir, bir manipülasyon içeriklidir. Sizi domine etme içgüdüsünde olan bir durumdur. Kişi kendi zaten bunu bilmiyor bu arada. Onun da altını çizelim. Çünkü bilen kişi bu karmaya girmez. Çünkü bunu yaptığında kendisine de aynı şey yapılacağı için kendisi de zaten manipüle ediliyordur, domine ediliyordur bir şekilde. Yani birileri onun üzerine liderlik kurmak için bunları yapıyordur. Bilinçaltından alıyordur. O kişi ona nasıl yaptıysa o da sana aynısını yapmaya çalışıyordur. Bu dönemlerde özellikle bilginin, zekanın, yeterliliğin ön planda olduğu sektörlerde iş anlamında mobbing çok fazla gündem olmaya başladı. Birbirinin ayağını kaydırma eylemi bunlar. Zaten vardı, mobbing demiyorduk bunu o zamanlar. İşte ayağını kaydırma, kuyusunu kazma falan diye söylüyorduk. Tabii ki biz yine kendi dilimizden bunu bu şekilde söyleyebiliriz. İşte birisi sizin ayağınızı kaydırmaya çalışıyor, biri sizin kuyunuzu kazıyor, arkadan sizi düşürmeye çalışıyor, devirmeye çalışıyor gibi durumlarda güçlenebileceğimiz bazı noktalara değinmek amacıyla bu videoyu çekiyorum. O da bu şekilde. Çok çok fazla kendinizin farkında olmanız gerekiyor. Orada neden varsın? Yani bu bir işse neden o iştesin? Değerliliğinizi ortaya koymayı güçlendirmeniz gerekiyor. Ayak kaydırmalara, mobbinglere, arkanızdan kuyunuzun kazılması noktalarında güçlenmek için çok fazla öz farkındalık geliştirmek, merkezinizde kalıp izleyebilmek, gelen ani size Yargısal, eleştirel ya da modunuzu düşürücü negatif söylemlerin karşısında hemen kapılmamak için gayet güçlü bir şekilde gözlemci tarafınızı aktive etmeniz gerekiyor ve değerinizin farkındalığını yükseltmeniz gerekiyor. Kendinizi daha çok anlamanız gerekiyor. Yani o iş yerindesin, o iş yerindeki senin yerin nedir? O iş yerindeki senin değerin nedir? Çalıştığın ortamda neden bulunuyorsun? Özellikle sağlık sektöründe son zamanlarda bunu bana düşündüren ve örnek verebileceğim şeylerden bazıları oldu. İntihar eden asistan doktorlar oldu ve benim asistan doktor çalıştığım gruplarımda, derslerimde çalıştığım arkadaşlarım da oldu. Bilginin ön planda olduğu yerdir. Mesela örnek verelim, bir örnek olarak gösterelim. Sağlık sektörü. Bilginin, tecrübenin ve yeterliliğin güçlü olduğu ve uçurum farklarla kariyer yapabildiğiniz bir yer. Yeteneklerinizi geliştirebildiğiniz bir yer ve aynı zamanda yine tıp sektörünü örnekleme olarak veriyorum bu arada, onun üzerine konuşmuyorum. Özgüvenin, dengenin, değer farkındalığının, öz farkındalığının bir işte doktor, bir sağlık çalışanı için çok çok önemli olması sebebiyle aslında negatif taraf sizin bu tarafınızı güçlendirmenize yardımcı oluyor. Bu herhangi bir işte de aynı. Eğitim sektöründeki arkadaşlar da aynı. Öz farkındalığımızı güçlendirmek için yani özetle biz mobbing yiyoruz. Arkamızdan kuyumuz kazılıyor. Biz öz farkındalığımızı, öz değerimizi, seçimlerimizin değerliliğini, kararlarımızın değerliliğini, öz saygımızın değerliliğini geliştirdiğimiz sürece manipülatörlere negatif etki yaratıp üste çıkmaya çalışan o minnak egolarıyla kendilerini ilerletme içgüdüsünde olup ondan sonra toto üstü oturan insanlara karşı siz yapabileceğiniz şey oturup moralinizi bozmak değil ya da onların istedikleri gibi biri haline gelmek değil ya da onlarla iyi geçinebilmek içinmiş gibi yapmak da değil. Öyle bir gün geçirdiğinizde bugün neden bu insan bana böyle davrandı noktasına geldiğinizde ciddiyetle evinize gidip önünüze işte bir defter kalem alıp, mesela ben hep bunları yaparım. İşte bir alan temizleme, işte palo santolar, mumlar, tütsüler, bilinçaltımdaki ruhsal değerliliğimi bana hatırlatacak olan ortamı hazırladıktan sonra Kendime bir çeki düzen vermek, bir rahat ortama oturmak ve bütün durumu yazarak, çizerek değerlendirmeye almak benim yöntemimdir yıllardan beri. Bu benim kendimin öz farkındalığını geliştirmeme yardımcı olduğu için bir öğretmen olarak, eğitmen olarak da lider tarafımı da güçlendirmeme sebep oldu. Çünkü daha ben ortaokullarda öğretmenken bile en büyük böyle manipülasyon, mobbing ustası çocuklardır. Yani çocuklar egosunu geliştirmekte oldukları bir dönemde oldukları için fazlasıyla manipülatördüler. Yani sınıfa girdiğiniz anda size bir şey söylerler, sizin modunuzu alaşağı edebilirler. Hocam bugün enerjiniz çok kötü, bu saçınız güzel olmamış. İşte şöylesiniz, böylesiniz ya da işte sizi çok övüp tam tersi bir şekilde övgülerle harika şeyler söylemek. Bunu yapan insanların negatif tarafının da gelebilirtesini unutmamamız gerekiyor. Ki övgüye de yergiye de pozitif eleştiriye de negatif eleştiriye de aslında kapılmamak kişisel gelişim anahtar noktalarından bir tanesi, kilitlerden bir tanesi. Biz pozitif eleştiriye de negatif eleştiriye de açıksak, yani övüldüğümüzde mutlu oluyorsak, yerildiğimizde mutsuz oluyorsak, biz hala diğerlerinin düşüncelerine ve diğerlerinin gözünde nasıl göründüğümüze hala değer veriyoruz anlamına geliyor. Ve bizim kişisel farkındalığımız, öz bilinç farkındalığımızda açıklar verdiğimiz anlamına geliyor. Bunun için benim ilk önerebileceğim şey yine her zamanki gibi düzenli meditasyon pratiklerinizin olması, kendinize zaman ayırmanız, günün değerlendirmesini yapmanız, spor yapmanız, daha çok kendinizle ilgilenmeniz. Yani aynanın karşısına geçtiğinizde ne yapsam kendimi daha çok severim ki bu çok uzun bir konu. Bunu sizden gelen talepler doğrultusunda video çekim sıklığını arttıracağım yine başında söylediğim gibi. Lütfen sorabilirsiniz bana. Her konuyu açarız detaylı detaylı. Bu bilgiler ve farkındalıklar benimle beraber evde oturmasın. Paylaşalım. O yüzden övgüye de yergiye de manipülatörlere de işte seni destekliyorum, bak senin iyiliğini düşünüyorum diyerek sizi negatif anlamda yönetmeye çalışan insanlara da dünya deneyimi içerisinde daha sosyal ilişkilerde verdiğimiz cevaplar bizim enerjimizi, auramızı, ruhumuzu, bildiğimiz ve bilmediğimiz birçok tarafımızı da paralel olarak korumaya alacaktır. Ve en önemlisi de biz böyle şeylerle karşılaşıyorsak, yaşıyorsak bizim de ya aileden gelen genetik DNA'mızda aynı benzer bir frekansımız var. Ya da biz bilmeden başkalarına bunları yapıyoruz algısını alarak kendimiz de bunu değiştirip frekansımızı daha yüksek bilinçlere yükseltebiliriz. Onun için günlük düzenli meditasyonlar, kendinize zaman ayırıp o gün yaşadıklarınızın yalnız değerlendirmesini yapmanız, Kendinize her anlamda yatırım yapmaya devam etmeniz, kendinizi geliştirmeye devam etmeniz ve kendinizi aynanın karşısına geçip dikkatlice izleyerek her an, her fırsatta en basit dış görünüşümüzde bile beni ne rahatsız ediyor, ne ısırıyor beni, neyimden çok emin değilim. İnanın o manipülatör zihinler sizin açık verdiğiniz yerlerden sizi mükemmel bir kıvraklıkla yakalıyorlar. İç sesinizde söylediğiniz ama dışarı yansıtmadığınız bir şey hemen karşıdan ses bulup geliyor ve sizin modunuzu düşürebiliyor. Unutmayın ki dünya üzerinde yaşadığımız her şey biz güçlenebilelim diye. O kedi yavrularının dışarıda savaşmayı öğrenmeden önce yavruların kendi arasında savaşçılık oynaması içgüdüsü gibi. İnsanlar da aslında en özde, en dipte birbirlerini güçlendirmeye koşulludurlar ruhsal alanda, iyi ya da kötünün olmadığı noktada. Bugün bu şekilde sevgili, değerli arkadaşlarım, merak ettiğiniz konuları bana mutlaka yazın. Mesajlarınızda, yorumlarınızda bahsedin. Artık daha fazla konuşacağız. Çünkü yine hızlı bir değişim dönüşüm sürecine girdik. Bunları en iyi şekilde değerlendirelim istiyorum. Sizlere sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki videoda kısa süre sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.